Şimdi Minecraft şeyinin yeni oyunu çıkmış. E, Minecraft filmi var ya, onun oyunu çıkmış. Hızlıca küçükten gereken şeyleri yapıyorum. E, gereken şu an daha çok bir şey yok. Şunu bir de bunu da şunu da alayım. Arada kullanıyoruz. Diğerlerini çok kullanmıyoruz. Amaçsız şey yeri kaplamasın. Allah. Ee, arkadaşlar ne diyeceğimi anlıyorum. Birazcık bekleyelim. Yani açılıyor. Filmin yayınlanmasını çok istiyordum. Yayınlanmadı. Filmin oyunu yayın. Mükemmel. Ya bir ondan bu kadar sevmiyorum. Hadi ya. Hı, gerekenleri alayım. Gerekmeyenleri koyayım. O sandık güzel çıktı ya. Onlar da bu kadar iyi çıkmazdı ama. Şimdi şunları koyalım. Evet. Arkadaşlar bu normal Minecraft değil mi? Ya bataklıkta doğdum. Olması gerek. Normalde bataklıkta daha yavaş. Daha az şansa doğuyor ya. Yani bataklığın şeyinde doğdum yani. Eteğinde. Nasıl diyeyim? Etrafta gezelim. Koyun görürsek keselim. Mavi çiçekleri toplayalım.
Oğlum bunlar çimende durabiliyor muydu be? Olsun. O yeni şeylerdendir. Bir tane çiçek çıkmış Minecraft. Olsun. İnek görürsek de keselim bu arada. Sadece koyun değil. Hayvan görürsek keselim. Abi. Bir bak. Bu çok önemli. Domuz öldürmeyeceksin. Köpekler gibi. Hoppa. Modlar sayesinde şunları kazabiliyoruz. Ee, burada bir tane vardı ama. Güzel kömürler var burada. Ama şu an iyi. Aşağı falan inersek. Meşale Allah. Meşale yaparız. Şuradaki taşı koyalım. Şu. İyi. Ee, dolandırıldık galiba. Bekleyin. Sadece Nether'la ilgili mi bu? Bakayım Nether'da vardı. O şeyde kötü adamlar vardı hatırlıyorum. Piglin vardı. Ha. Kötü adam diyorum işte. Anlaşma anlaşma. Hmm. Arkadaşlar bunlar özel şeyden yeni gelmiş. Bunlar dedim gö görürüz ya. Hayır şeyse başka ne? Sadece malzeme mi ekliyor? Bakalım. İyi. Bu olmaz ama. Birazcık büyütelim. İyi. Bak şeydeki bekleme şeyini kapatmış. Fark ettiniz mi? O onun içinde azıcık beklemek gerekiyordu.
Hah. Bakayım burada bir de değişiklik var. Işık verir misin? Olsun olsun bana çok çık. Üf. Yo, hep burası bana çık. Aa, çok güzel. Tam arkadaşlar size de şu oluyor mu? Yaratıcıda bakmak istediğiniz bir dünya var. Ana. Ne olmuş lan bunlara? Evet değişik. Siz yanıyor. Onun Nether'da olduğunu gördüm. Siz zaten yanmalı bir şey olmamanız gerek. Onlar nasıl yanıyor? Zaten ne? Ben yanıyorum. Ben yanıyorum. Ben Yani arkadaşlar yapacak çok bir şey yok. Bak sizin gözleriniz niye bak bakamıyoruz. Aa, aa, çok güzel ya. Sizin gözüne bakarsak o da bize bir şey yapmaz. Ona gözüne baka baka vuracağız. Sonra yok olacak. Ya da sadece tekneye bineceğiz. Aslında güzelmiş lan bu. Eklenti. Ama saçmalıymış. Ücretsiz olduğu için olabilir. Ne? De, de, de. Üstüne binebilir miyim? Kardeş. Bineceğim. Böyle bir şey. Bir de ben portalı kaybettim. O portal ne? Olsun, şuraya bir portal daha yapayım. Birazcık farklı bir portal ama olsun. Böyle kulakları olan bir portal.
Alın kulakları olan bir portal. Kedi kulakları. Ee, arkadaşlar bunu nasıl becerdim? Bu, burada çıkmayı nasıl becer, becermiş olabilirim? Aa, tamam ya, çok iyi. Ama ben çok aşağı düştüm. Ne oldu? Ha? Evet. Evet. Ee, arkadaşlar ne, ne kadar devam edebilir? Bir ışık. Ne yapayım? Ben nereden, nereye, nasıl, niye, nereden, nasıl, niye, nereden? Peki ya şuradan. Evet, hepsi değilmiş. Hı. Yeni yumurtalar geldi. Hı. Gıcırtıymış. Gıcırtının çocuğu var mı? Var diye duymuş. Bakayım yalan mı değil. Üf, senin çocuğun olacak. Senin çocuğun olacak. Ha, oldu mu? Oldu. Yok, gıcırtının yok. Koro meyvesi. Bakayım ne belirli. Ya benim işim ya.
Evet. Arkadaşlar. Uğur böceği gibi bir şey olduğunu duydum. Yalan mı ya da daha benim sürümüm gel. Ee, arkadaşlar anlamadım. Aya bakarak bunu bunu kapatmak istiyorum. Bunu kapatmak istiyorum.